Sadece kızsal terimler. Bakalım ne kadar biliyorsun.
İçinden geçerim.
Slick bun.
Göz kalemi.
Nereden bildin?
Bilirim demiştim.
Self care.
Self Care.
Alt ton.
Alt ton. Yani bu şey mi? Kırmızının seninle kırk yedi tane ojesi var. Onların gibi bir şey mi?
Evet.
Doğru.
Wow.
Wow.
Baking.
İnce kaş ucu var ya. Kaşlar almak için.
Listemi mi gördün?
Hayır. Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Ben bilirim.
Bir tane yanlışın yok be adam. Glow up.
Kirpik sabitleyici gibi bir şey. Kaş sabitleyici.
Laminasyon.
Makyaj sabitleyici.
Doğru lan.
Dalga geçiyor.
Everything shower.
Evet.
A few moments later.
Pick me girl.
Beni öper misin?
Sen bunların hepsini nasıl bilebiliyorsun?
Senden biliyorum. Nereden bileceğim?
Teşekkür ederim. Hepsini doğru bildim.
Benim kazancım.
<laughs> Yok.
Evet arkadaşlar. Hala bizi takip etmiyorsanız takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.